Arkadaşlar merhaba. Bu derste JavaScript içerisinde kendi sınıflarımızı nasıl oluşturabileceğimizden bahsedeceğim. Esasında çok geniş, çok kapsamlı bir konu ama mümkün olduğunca ayrıntıya girmemeye çalışacağım. Ee, basit örneklerle, küçük örneklerle genel hatlarıyla konuyu size aktarmaya çalışacağım. Sınıflar kendi veri yapılarımızı oluşturabileceğimiz, içerisindeki verileri organize edebileceğimiz şablonlardır. Kendi yazdığımız sınıfların türünde nesneler oluşturabiliriz. Sınıfların ve dolayısıyla nesnelerin karakterini ve davranışlarını belirleyebilmek için değişken ve metotlardan faydalanabiliriz. Sınıf değişkenleri o sınıfın sahip olduğu özellikleri ifade ederken sınıfın davranışlarını, hangi durumda nasıl tepki vereceği gibi durumları meydana getirebilmek için de metotlardan yararlanabiliriz. Dilerseniz örnek bir senaryo üzerinden uygulama geliştirerek adım adım ilerleyelim. Şehirlerle alakalı bir uygulama geliştirmek durumunda olduğumuzu varsayalım. Belki onlarca şehir nesnesi oluşturmamız ve bu şehirlerin her birisinin sahip olacağı özelliklerin de birbirinden farklı olması gerektiğini düşünelim. İşte bu şehirleri ifade edebilmek için tek bir sınıf bizim işimizi görecektir. Bütün şehir nesneleri bu şehir sınıfından oluşturulacaktır arkadaşlar. Bakın çok basit, çok temel bir e, sınıf oluşturdum ben. Class dedim, ismine şehir verdim ben ve bu e, sınıfın, bu sınıftan üreteceğimiz nesnelerin sahip olabileceği özellikleri listeledim. Şehir türündeki nesnelerin isim, plaka ve nüfus verilerine sahip olması gerekiyor arkadaşlar. E, ne yapıyoruz? Ben hemen nesneleri oluşturuyorum. Bakın burada e, şehir sınıfın ismi. E, bu şehirden üreteceğimiz veriler de arkadaşlar birer nesne oluyor. Ben S bir adında yeni bir nesne üretiyorum. S bir diyorum, new şehir. Bu e, nesne ne oldu arkadaşlar? Şehir türünde bir sınıftan üretilmiş bir nesne olmuş oldu. S bir new şehir dedim. E, S bire ben isim, plaka ve nüfus bilgilerini atıyorum. S birin ismi Sinop olsun. Plakası elli yedi olsun, nüfusu yüz bin olsun. Bu benim ilk nesnem. Ardından ikinci bir nesne üretiyorum. İsmine ben S iki dedim. S iki eşittir yine new şehir diyorum. Onun da isim, plaka, nüfus bilgilerini atıyorum. Samsun elli beş bir milyon şeklinde. Ardından da bunların bilgilerini ben ekranda gösteriyorum. console nokta log diyorum. S bir plaka, S bir isim, S bir nüfus ve S iki plaka, S iki isim, S bir, S iki nüfus. Sayfamı yenilediğimde bakın konsolda elli yedi Sinop yüz bin ve elli beş Samsun bir milyon verilerini görüntülemiş olduk. Kodları silip sayfamızı tazeleyelim. Sınıfımızı biraz daha geliştirelim istiyorum. Bunun için de constructor ve this şeklinde iki anahtar kelime daha kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Constructor yapıcı, kurucu anlamına gelmektedir ve o sınıf türünden bir nesne üretildiğinde sahip olması gereken ilk özellikler, ayarlar bu e, fonksiyon üzerinden gerçekleştirilir. This anahtar kelimesi ise nesnemizin kendisini ifade etmektedir ve sahip olduğu verilere sınıf içerisinde ulaşırken this anahtar sözcüğünü kullanmamız gerekiyor. Bakın şehir sınıfımızın kapsamı şu şekilde arkadaşlar. E, class şehir dedik. Süslü parantezlerimiz arasında şehirle ilgili tanımlamalarımızı yapıyoruz. Constructor kurucu, yani şehir sınıfının kurucusu arkadaşlar. Bir fonksiyon bu da. Bakın onun da yine kapsam parantezlerini görüyorsunuz.
Constructor ne yapacak? Şehir türünden ürettiğimiz nesnelerin başlangıç ayarlarını, ilk atamalarını biz bu fonksiyon içerisinde yapacağız. Bunun içerisinde de this isim, this plaka, this nüfus, this büyük şehir mi? Bakın this ile işaretlettiğimiz arkadaşlar bütün değişkenler bizim sınıfımızın değişkenleri. This isim ismi olacak, plaka, işte this nüfus ve this büyük şehir mi? Bir de bunlara değer atadığımız parametreler var arkadaşlar. İsim P, plaka P, nüfus P dedik. Ben dışarıdan gelen parametre olduğunu ifade etmek adına sonlarına P harfini yerleştirdim arkadaşlar. Ne yapıyor? Bunlar dışarıdan gelen değerler e, ve ben bu değerleri arkadaşlar e, nesne değişkenlerime atıyorum. This nokta isim neye eşit olsun? Dışarıdan gelen isme eşit olsun. This nokta plaka neye eşit, neye eşit olsun? Dışarıdan gelen plakaya. This nokta nüfus neye eşit olsun? Nüfus, e, dışarıdan gelen nüfus değerine eşit olsun. This nokta büyük şehir mi? Yani bir şehir büyük şehir mi değil mi? Onu tutan bir değişkenimiz var. Bakın onu dışarıdan almadık. Öyle bir parametre de yok zaten. üç tane parametre var. Bu bizim dördüncü değişkenimiz. Değişkenimize herhangi bir değeri kendimiz elle de atayabiliriz. This büyük şehir mi? False. Yani biz şehir türünde bir nesne oluşturduğumuzda varsayılan olarak o büyük şehir değil. Büyük şehir mi özelliği false olsun. Ama istersek bunu daha sonra değiştirebiliriz zaten. Hemen nesnelerimize bakalım. S bir diyorum. New şehir, Sinop, elli yedi, yüz bin, büyük şehir mi? Tabii ki false arkadaşlar. E, false değeri ben burada parametre olarak belirtmediğim halde şurada elle false yazdığımız için S bir nesnesinin büyük şehir mi değeri false olarak işaretlenmiş oldu. İkinci nesnemi oluşturuyorum. S iki, new şehir diyorum. Samsun elli beş, bir milyon. Ardından bakın S ikinin büyük şehir mi özelliğini ben true olarak değiştiriyorum. Ee, Samsun çünkü büyük bir şehir. O yüzden büyük şehir mi özelliği false değil true olmalı. S iki nokta büyük şehir mi eşittir true diyorum ve Samsun'un e, o özelliğini, o değişkenini ben güncellemiş oluyorum arkadaşlar. Yine az önceki gibi konsol ekranında verilerini görüntülüyoruz. Bakın elli yedi Sinop yüz bin false çünkü büyük şehir değil. elli beş Samsun bir milyon true. Eğer ben şu ifadeyi yazmasaydım Samsun'da da false görünecekti ama ben büyük şehir mi özelliğini değiştirdiğim için bu şekilde değer true olarak güncellenmiş oldu. Kodlarımızı silelim. Sayfamızı da yenileyelim. Sınıfımızı bir adım daha öteye taşıyalım ve bir metot ekleyelim arkadaşlar. Sınıfın davranışlarını şekillendirebilmek için metotlardan yani fonksiyonlardan yararlanabiliriz. Örneğin bizim şehir nesnelerimizin kendileriyle alakalı bilgileri bir metot içerisinde görüntülemek isteyelim. Bakın şehir sınıfımız, şöyle kapsamı yine şöyle seçeyim arkadaşlar. İsim, plaka, nüfus, büyük şehir mi? Aynı veriler. Orada bir değişiklik yok arkadaşlar. Bakın ben bir tane e, metot oluşturdum. Bilgi ver. Ne yapacak? İlgili nesne ile alakalı e, konsolda bilgileri görüntüleyecek arkadaşlar. İşte plakası neymiş, ismi neymiş, nüfus neymiş, büyükşehir verisi neymiş. Yani sahip olduğu bütün özellikleri konsol ekranında görüntüleyen bir metot tanımladık ve ismine de bilgi ver dedik. Yine nesnelerimizi oluşturalım. S bir işte Sinop elli yedi yüz bin dedik. S iki içinde Samsun elli beş bir milyon dedik ve e, Samsun'un büyükşehir olduğunu ifade edebilmek adına Büyük şehir mi özelliğine true değerini atadık. Bakın S bir nokta bilgi ver, S iki nokta bilgi ver. Ben bilgi ver fonksiyonlarına nesne üzerinden erişebiliyorum. S bir nokta bilgi ver, S iki nokta bilgi ver dediğimde sayfamızdaki çalıştırdığımız arkadaşlar bakın elli yedi Sinop yüz bin false, elli beş Samsun bir milyon true şeklinde e, bilgi ver metodu aracılığıyla ben e, iki nesnemin de sahip olduğu değerleri görüntülemiş oldum. Temizleyelim. Sınıfımızı geliştirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi getter ve setter yapılarından bahsedeceğiz. Yani get ve set anahtar kelimelerinden. E, nesnelerin sahip olduğu özellikleri, yani değişkenlerini elde etmek için ya da bunları değiştirebilmek için kullanabileceğimiz yapılar bunlar. Normal şartlarda nesnenin sahip olduğu değişkenlere dışarıdan doğrudan erişmek sorunlara sebebiyet verebileceğinden ötürü ne şekilde erişilebileceğini ya da değiştirilebileceğini düzenleyebilir ve kısıtlayabiliriz. Bunun için get set yapılarını kullanabiliriz arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Değişkenlerimiz aynı. This isim, this plaka, this nüfus arkadaşlar. Ben bunları doğrudan bu değişkenler üzerinden değil de get ve set aracılığıyla oluşturacağım yapılardan, onların üzerinden erişebilirim. Get kelime anlamı nedir arkadaşlar? Almak, elde etmektir. Ben bakın nüfusu almak istiyorum. Get diyorum. Burada ismini ben veriyorum. Nüfus oku. Nüfus oku adına bir get yapısı tanımlıyorum ve bu bana nüfus değişkeni this nokta nüfusu geri döndürüyor. Get nüfus oku return this nokta nüfus. Yani ben nüfus verisine, nüfus değişkenine erişmek için arkadaşlar nüfus oku e, get tanımlamasını kullanabilirim. Get almak anlamına geliyor dedik. Bir de set var arkadaşlar. Set de nedir? E, değiştirmek, kurmak, ayarlamak, güncellemek gibi anlamları var. Ben nüfusu güncellemek için, nüfus değişkeni güncellemek için de set diyorum, nüfus güncelle diyorum. Bu isimleri nüfus oku ve nüfus güncelle isimlerini ben kendim veriyorum tabii ki. Dilediğiniz ismi verebilirsiniz siz de. Bir tane parametre alıyor bu. Yeni nüfus. Neden? Çünkü ben nüfus verisini değiştireceğim. Neyle değiştireceğim? Dışarıdan parametre olarak gönderdiğim yeni nüfus ismini verdiğim bir değişkenle değiştireceğim. Ne diyorum? This nokta nüfus eşittir yeni nüfus. Bakın yukarıda return this nokta nüfus dedik, nüfusu aldık. Burada ise arkadaşlar this nokta nüfus diyerek bunu değiştirdik. This nokta nüfus eşittir yeni nüfus dedik. Nesnemizi oluşturalım hemen. S bir Nevşehir Sinop elli yedi yüz bin dedik. Bakın S bir nokta nüfus güncelle. Nüfus güncelle neydi? Bir set tanımlamasıydı. Nüfus güncelle iki yüz bin diyorum. yüz bin olan nüfusu ben iki yüz bin olarak güncelliyorum. Nüfus güncelle set e, tanımlaması sayesinde. Daha sonra da e, konsol ekranında ben nüfusu görüntülemek istiyorum. Nüfusu yazdırmak istiyorum. Console nokta log diyorum. İşte S bir nokta nüfus oku. Nüfus oku da neydi? Bir get yapısıydı arkadaşlar. Dolayısıyla e, bizim e, this nokta nüfus olarak ifade ettiğimiz nüfus değişkenini bize geri döndürüyordu. Nüfus oku. Nüfus oku ve nüfus güncelle. Bu yaptığımız örnek için konuşacak olursak arkadaşlar, ben nüfus güncelle ve nüfus oku e, get set yapılarına ihtiyaç duymadan da doğrudan değişkenlere erişebiliyorum zaten. Bakın S bir nokta nüfus diyerek e, direkt hem okuyabiliyorum hem de içeriğini değiştirebiliyorum. S bir nokta nüfus eşittir iki yüz bin. Şuradaki nüfus nedir arkadaşlar? Bizim değişken olan e, nüfus. Dikkat.
Değişken olan nüfusu ben değiştiriyorum. Aynı şekilde yine S bir nokta nüfus diyerek de konsol ekranında gösteriyorum. Yani bu yaptığımız örnek itibariyle e, get set'e ihtiyacımız yok. Ama bu durum değişkenlere doğrudan erişmek çok tavsiye edilen bir durum değil. Onun da icabına az sonra bakacağız zaten. Siliyorum kodlarımı, sayfamı da yeniliyorum. Şimdi geliyoruz arkadaşlar sınıf içerisindeki statik özellikler ve statik metotlara. Statik anahtar kelimesi o sınıfa ait tek bir veri ya da metot oluşturabilmemizi sağlar. Şöyle ki bir sınıftan yüzlerce nesne oluşturursak dahi statik olarak tanımlanmış özellik sadece bir adettir. Statik değişken ya da metoda erişmek için nesneyi değil ilgili sınıfı kullanmalıyız. Örnek senaryomuzdan devam edersek ben şehir sınıfından kaç adet nesne oluşturduğumu bir değişken içerisinde saklamak istiyorum. Bunun için statik bir özellik yani statik bir değişken oluşturmam gerekiyor arkadaşlar. Bakın statik tanımlamasını yapıyorum. Constructor'ın dışında olduğuna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Statik nesne sayısı. Yani ben şehir adındaki sınıftan kaç tane nesne üretmişim? Onun sayısını bu nesne sayısı üzerinden tutacağım. Nesne sayısı eşittir sıfır diyorum. Çünkü henüz hiç üretmedik. Başlangıçta sıfır olması gerekiyor. Bu nesne sayısı ne zaman artacak arkadaşlar? Ben e, şehir türünde bir nesne oluşturduğum zaman. Onu nasıl tespit edeceğim arkadaşlar? Bakın constructor içerisine, kurucu içerisine e, nesne sayısını bir artıran kod yazdım. Nesne sayısı artı artı. Burada nesne sayısına erişirken arkadaşlar this değil, direkt sınıfın adını kullandığıma dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın diğer değişkenler, normal değişkenler this isim, this plaka, this nüfus iken e, nesne sayısı bir statik değişken olduğu için buna e, sınıf üzerinden erişmem lazım. Şehir nokta nesne sayısı artı artı diyorum. Bir nesne oluşturulduğunda da bir artmış olacak. Benzer şekilde statik fonksiyonlar da oluşturabiliriz arkadaşlar. Bunun için de yine biz sınıfın ismi üzerinden bu fonksiyona erişmemiz lazım. Bu ne yapıyormuş? Statik hangisi kalabalık? Kendisine iki tane parametre vereceğiz. Şehir türünde iki tane nesneyi parametre olarak geçireceğiz. Hangisinin nüfusu büyükse bize onu döndürecek. Örneğin ilk gönderdiğimiz parametrenin nüfusu büyükse return bir diyecek. bir değerini döndürecek. İkinci gönderdiğimiz parametrenin nüfusu büyükse return iki diyecek. Eşitse de sıfır değerini görüntüleyecek arkadaşlar. Sınıfımız bu şekilde. Bir tane statik değişkenimiz, bir tane statik fonksiyonumuz var ve üç tane de normal değişkenimiz var. Nesnelerimize bakalım. S bir, S iki, S üç. Sinop elli yedi yüz bin, Samsun elli beş bir milyon, İstanbul otuz dört on milyon şeklinde üç tane nesne tanımladım. üç tane nesne tanımladığıma göre e, şehir nokta nesne sayısı arkadaşlar ne olacak? Tabii ki de üç olacak. Yine nesne sayısına erişirken e, şehir ifadesini yani sınıfımın ismini kullandığımızı e, dikkat çekmek istiyorum. Konsola bakalım. Sınıf türündeki nesne sayısı neymiş arkadaşlar? üç imiş. Bu şekilde doğru bir şekilde görüntülenmiş olduğunu gördük.
Statik değişkenimizi ekranda görüntülemiş olduk. Bir de statik fonksiyonumuzu kullanalım. Neydi? Hangisi kalabalık? Şehir nokta hangisi kalabalık? Yine sınıfın ismini kullanıyoruz. Şehir nokta hangisi kalabalık? S bir ve S ikiyi parametre olarak verirsem arkadaşlar. Yani Sinop ve Samsun'u parametre olarak verirsem Samsun yani S iki ikinci parametremiz daha büyük olduğu için bize gördüğünüz gibi iki sonucunu döndürecek. Ardından şehir nokta hangisi kalabalık? S üç ve S iki yani birinci parametre olarak İstanbul'u, ikinci parametre olarak Samsun'u verirsek İstanbul daha kalabalık olduğu için arkadaşlar ve birinci parametre olduğu için bana bir sonucunu konsolda görüntülemiş oldu. Bu şekilde statik değişken ve e, fonksiyonları da kullanmış olduk. Temizliyorum. Sayfamı tazeliyorum. Şimdi geliyoruz arkadaşlar az önce bahsettiğimiz sorunun çözümüne. Private ve public tanımları, private ve public değişkenleri. Sınıf içerisinde public yani genel değişkenler sınıf dışından da rahatlıkla erişilebilir ve değiştirilebilir. Oysa ki pek çok durumda bizler nesneye ait verilere sınırsız bir şekilde erişilmesini ve değiştirilmesini istemeyiz. Bizim belirlediğimiz sınırlar içerisinde nesneye erişilmesini ya da hiçbir şekilde erişilememesini isteyebiliriz. Böyle bir durumda private yani özel paylaşım seçeneğini kullanmamız gerekmektedir. Nesne özelliklerini biz ne kadar istersek o oranda erişilebilir olmasını sağlayabiliriz. Bizim şu ana kadar oluşturduğumuz değişkenlerin hepsi public'ti arkadaşlar. Public ne demek public? Genel demek. Yani herkese açık, her yerden erişilebilir. This isim, this plaka, this nüfus. This e, ifadesi sayesinde arkadaşlar isim, plaka ve nüfus değişkenleri public yani dışarıdan erişilebilir. Nitekim biz de dışarıdan eriştik bunlara. Bakın bir tane nesne oluşturdum. S bir new şehir dedim. Sinop elli yedi yüz bin dedim. Bakın S bir nokta isim, S bir nokta plaka, S bir nokta nüfus. Şuradaki oluşturduğum değişkenlere ben dışarıdan rahat rahat eriştim. Ekranda da görüntüledim. Sinop elli yedi yüz bin şeklinde konsolda görüntüledim arkadaşlar. İşte bu tarz her yerden erişime açık olan değişkenleri biz public olarak tanımlıyoruz. Ama pek çok durumda biz bu kadar rahat bir şekilde herkes erişsin, bunları değiştirsin, silsin istemeyiz. Bunların içeriğini güvenlik anlamında korumak isteyebiliriz arkadaşlar. Böyle bir durumda bizim e, private tanımlamalar yapmamız gerekiyor. Nasıl peki private tanımlamalar yapacağız? Bakın şu kod satırlarını pasif hale getiriyorum. Aynı isimdeki değişkenler yani isim, plaka ve nüfus e, adındaki değişkenleri arkadaşlar ben bu kez private olarak tanımlayacağım. Burada tanıdık bir ifade karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Var. Şu sayfamı da yenileyim şöyle. Var. Normal bir değişken gibi tanımlıyoruz yani. This şeklinde kullanmıyorum. Dikkat. Var isim diyorum. Var plaka ve var nüfus diyorum arkadaşlar. Bu tanımlama sayesinde bunlar artık private yani özel değişken e, sınıfına girmiş oldu. Ben artık isim, plaka ve nüfusa dışarıdan erişemem. Bakın az önceki kodlar duruyor yine. E, S bir isim, S bir plaka, S bir nüfus dediğimde sayfamı çalıştırdığımda bunların undefined olduğunu görüyorsunuz. Yani dışarıdan erişemiyorum. Zaten var ile tanımladığımız değişkenler arkadaşlar kapsam dışına çıkmıyordu. Yani Nerede bizim kapsamımız? Constructor'ın kapsamı şurası arkadaşlar. Var isim, plaka ve nüfus arkadaşlar. Sadece şu seçtiğim alanda geçerli. Dolayısıyla ben şu noktadan isim, plaka ve nüfus verilerine erişme şansım yok. E peki nasıl erişeceğim? Bunları kullanmam da gerekecek arkadaşlar. İşte bu noktada değiştirmek için mi yoksa sadece okumak için mi kullanıyoruz? Yine karşımıza iki alternatif çıkıyor. Mesela ben şehrin ismini hem okumak istiyorum, yani ne olduğunu öğrenmek istiyorum, hem de gerektiğinde güncellemek, değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Bunun için fonksiyonları kullanacağız yine. Dışarıdan da erişmem gerektiği için this anahtar kelimesini kullanıyorum. This nokta isim oku. Yani isim değişkenini bana gönder demek bu. This nokta isim oku. O yüzden bu ismi verdim. Function dedik ve return isim. İsim değişkenini geriye döndürür. Yukarıda tanımladığım var isim değişkenini ben isim oku fonksiyonu aracılığıyla geriye döndürebileceğim. İsim güncelle yine e, ismini ben kendim verdim. İsim güncelle şeklinde ben isimlendirdim arkadaşlar. Bu da ne yapacak? Bizim isim değişkenimizi değiştirecek. Function diyorum. İsim parametre, dışarıdan gönderdiğimiz parametreyi isim değişkenine ata. İsim eşittir isim P. Bakın buralarda hiçbir şekilde this ifadesi yok. Dikkatinizi çekiyorum. İsim eşittir isim P diyoruz. Tamam. Yani biz isim değişkenini hem okuduk hem de değiştirdik fonksiyonlar aracılığıyla. Doğrudan erişemedik. E, peki sadece okunabilsin istiyorum. Mesela plaka. Ben plakanın dışarıdan değiştirilememesini istiyorum. Yani plakayı insanlar okusun, e, sınıf dışından e, plaka değerini görüntülesinler ama erişemesinler istiyorum. Bunun için de plaka oku e, şeklinde bir fonksiyon oluşturuyorum arkadaşlar. Tabii ki yine this anahtar kelimesini kullanıyorum ki dışarıdan erişebilelim. Plaka oku diyorum. Geriye plakayı döndür. Plaka değiştirilemeyecek mi? Hayır. Ben bu noktada arkadaşlar plakanın değerini değiştirmesini istemiyorum. Nüfusa bakalım. Var nüfus dedik. Bakın nüfusla alakalı hiçbir fonksiyon yazmadım. O halde ben nüfusa dışarıdan ne erişebileceğim ne de onu değiştirebileceğim. Şunları pasif hale getiriyorum. Bakın S bir nokta, şunları sileyim hatta. S bir nokta isim güncelle. İsim güncelle neydi? Bakın şu fonksiyon arkadaşlar. Sinop'un ismini ben Sinope olarak güncellemek istiyorum. Ardından bu isim verisini yeni haline e, okumak istiyorum. S bir nokta isim oku. İsim oku neydi? O da şuradaki fonksiyon bize e, geriye isim değerini döndürüyordu arkadaşlar. Ardından ben plaka oku. Plaka oku fonksiyonu çağırdığımda plaka oku fonksiyonu ne yapıyor arkadaşlar? Geriye sadece plakayı döndürüyordu. Sayfamı yeniliyorum. Bakın Sinope değiştirilmiş olan ismini ve plakanın değerini ben konsolda görüntülemiş oluyorum. Nüfusla alakalı bu noktada hiçbir şey yapamam arkadaşlar. Nüfus diye bir değişken var. Sınıf içerisinde nesnenin de öyle bir değeri var. Ama ben ona hiçbir şekilde ne erişebiliyorum ne de onu değiştirme yetkisine sahip değilim. Bu şekilde ne yapmış olduk? Verileri arkadaşlar koruma altına almış olduk. Bu işlemin adına da arkadaşlar biz kapsülleme diyoruz. Yani verileri istediğimiz kadar gizli tutabiliyoruz. Kodları temizliyorum, sayfamı yeniliyorum. Private değişkenler oluşturabilmek için bir alternatifimiz daha var arkadaşlar.
Ama bu yöntem yeni bir yöntem. JavaScript'te yeni eklenmiş olan bir yöntem. Dolayısıyla bütün tarayıcılar tarafından desteklenmiyor. Şimdi örnek uygulamamıza bakalım. Farklı tarayıcılarda farklı tepkiler verdiğini görüntüleyelim istiyorum. Az önceki örneğimiz ilk olarak yani public değişkenler arkadaşlar. İsim, plaka ve nüfus public olarak tanımlanıyor. Ve biz bunlara dışarıdan doğrudan erişebiliyoruz. S bir nokta isim, S bir nokta plaka, S bir nokta nüfus diyerek doğrudan this isim, this plaka, this nüfus değişkenlerine erişebiliyoruz. Ben istiyorum ki bunlar private olsun, doğrudan erişilebilir olmasın. Siliyorum bu kodları. Bunun yerine arkadaşlar yapacağımız tanımlama biraz daha farklı. Dediğim gibi bu JavaScript'te yeni eklenen bir özellik. Diyez karakterini kullanıyoruz arkadaşlar. Ve e, değişkenlerimizi, private değişkenlerimizi bakın constructor'dan önce, kurucudan önce tanımlıyorum. Diyez isim diyorum, diyez plaka diyorum ve diyez nüfus diyorum. Bunların başlangıç değeri olarak işte string olduğu için boş, plaka ve nüfus bilgileri de number olduğu için arkadaşlar sıfır verilerini atadım. Sıfır değerleri de atadım. Constructor'ımıza baktığımız zaman arkadaşlar bu değişkenleri dışarıdan gelen parametrelerle dolduruyorum. This nokta diyez isim. Bakın burada this ifadesini kullanabiliyoruz artık arkadaşlar. Az önce var ile private değişken oluştururken this'i kullanamıyorduk. Ama ben zaten private olduğunu ifade etmek için diyez karakterini kullandığım için this nokta diyez isim diyorum. This nokta diyez plaka, this nokta diyez nüfus diyerek bu private değişkenlere ulaşabiliyorum. Bunlara dışarıdan gönderdiğimiz parametreler atanacak. İsim P, plaka P, nüfus P. Ardından ben bunlara dışarıdan erişebilmek için e, yine iki tane fonksiyon, her bir e, değişken için iki tane fonksiyon oluşturabilirim. Örneğin diyez isim değişkenine, private değişkenine ulaşabilmek için isim oku, yani isim değerini geri döndür. Ne yapacak? Return this nokta diyez isim diyerek şu değişkeni geriye döndüren isim oku adında bir fonksiyon yazdım. Daha sonra ismi değiştirmek isteyebiliriz. E, isim güncelle adını verdim bu fonksiyona da. This nokta isim güncelle diyorum. İşte function dışarıdan bir parametre geliyor tabii ki. This nokta diyez isim eşittir isim p. Bu şekilde arkadaşlar e, diyez isim değişkenime, private değişkenime hem e, dışarıdan erişmiş oldum hem de değerini iki fonksiyon aracılığıyla değiştirmiş oldum. Plaka oku sadece okunmasını istiyorum. İçeriğinde bir değişiklik yapılmamasını istiyorum. Dolayısıyla sadece return this nokta diyez plaka şeklinde çalışan plaka oku adında bir fonksiyonu oluşturmuş oldum arkadaşlar. Dediğim gibi bu diyez ifadesi yeni eklendi. Her tarayıcıda çalışmıyor. Ben bu haliyle Firefox tarayıcımı yenilediğimde arkadaşlar bir hata alacağım. Syntax hatası alacağım. Private alanlar desteklenmediğini söylüyor bana hata mesajında. Ne yapabiliriz? Bunun için arkadaşlar Chrome tarayıcısını kullanabiliriz. Bakın Chrome'u açıyorum. Sayfayı orada tazeliyorum. Bakın undefined, undefined, undefined. Siliyorum. Ben bunlara nasıl ulaşacağım?
Ben değişkenlere ulaşabilmek için fonksiyonlar yazmıştım. Bakın isim güncelle diyorum. S bir nokta isim güncelle diyorum. Sinop değerini Sinop'e olarak değiştiriyorum ve S bir nokta isim oku diyorum arkadaşlar. İsim oku diye de bir fonksiyonum vardı. Dolayısıyla nesnemin isim özelliğinin yeni değerini ekranda görüntülüyorum. Daha sonra da plaka oku fonksiyonu çağırarak arkadaşlar sahip olduğu plaka değerini ekranda görüntüleyeceğim. Sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi Sinope ve elli yedi şeklinde private değişkenlere ulaşmış ve değiştirmiş oldum. Yine ben nüfusla alakalı, nüfus değişkeniyle alakalı herhangi bir fonksiyon yazmadığım için hiçbir şekilde dışarıdan nüfus verisine erişme şansım yok arkadaşlar. Kodlarımı siliyorum. Sayfamı da tazeliyorum. Şimdi bahsettiğimiz bütün detayları içeren tek bir uygulama yapalım istiyorum arkadaşlar. Sınıfımızın ismi nokta olsun. Nokta türünde bir nesnede neler olması lazım? X, Y, Z değil mi? Noktanın koordinatlarını saklamamız lazım bizim. Bunlara birer private değişken olarak e, tanımlamak istiyorum ben. Bunun yanında e, bu sınıf türünden kaç tane nesne oluşturmuşsam o nesnelerin sayısını statik bir değişken üzerinde saklamak istiyorum. Ardından iki tane noktayı sorgulayan ve bu noktaların eşit olup olmadığını e, bize geri döndüren bir statik e, fonksiyon, bir statik metot oluşturmak istiyorum. Son olarak da arkadaşlar bu noktanın sahip olduğu değerleri ekranda da görüntüleyen ya da geriye döndüren bir fonksiyon oluşturmak istiyorum. Nokta. Sınıfımızın ismi nokta dedik. X, Y, Z. üç tane ben private değişken oluşturmak istiyorum. İlk yöntemle arkadaşlar var x, var y, var z. Bakın var x, var y, var z. Ve bunlara ben dışarıdan parametre olarak gönderilen değerleri atıyorum, atıyorum kurucu içerisine. Var x eşittir xp, y eşittir yp, z eşittir zp. X, Y, Z birer private değişken. Ben bunlara dışarıdan erişilebilir olmasını ve değiştirilebilir olmasını istiyorum. X oku, X değiştir. Y oku, Y değiştir. Z oku, Z değiştir. Ben bu altı fonksiyon aracılığıyla bu X, Y, Z değerlerini hem okuyabileceğim hem de değiştirebileceğim. X oku dediğimiz ne yapacak? Return X diyecek. X değiştir dediğimizde ne yapacak arkadaşlar? X eşittir X P diyecek. Dışarıdan gönderdiğimiz parametreyi biz X'e atamış olacağız. Y ve Z için de tamamen aynı işlemler gerçekleştiriliyor. Buraya kadar oldukça basit zaten. E, private değişkenler ve onların dışarıdan e, erişilebilir ya da değiştirilebilir olmasını sağlayan fonksiyonlarımız var. Şurada ben statik olarak bir tane değişken tanımlıyorum arkadaşlar. Statik nokta adet. Yani nokta türünden ben kaç tane nesne oluşturmuşsam onları nokta adet e, ismindeki statik değişkende saklamak istiyorum. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Diyez sembolünü kullandım. Yani hem statik hem de private arkadaşlar. İkinci yöntemle ben private e, olmasını sağladım bunun. Bakın var ifadesini kullanmadım. E, diyez sembolünü kullandım ki zaten e, constructor'ın dışında tanımlamam gerektiği için Burada arkadaşlar diyez sembolünü kullandım. Static diyez nokta adet dedim. Private static bir değişken. E, ikinci yöntemle private olarak oluşturmuş olduk. Her e, nesne oluşturulduğunda ne olacak? Nokta diyorum arkadaşlar. Diyez nokta adet artı artı. Diyez nokta adedim bir artacak her nesne oluşturulduğunda, yani kurucu çalıştırıldığında. Bu private bir değer olduğu için statik olsa da statik olması private olmasına engel değil. Hem statik hem private olduğu için arkadaşlar doğrudan dışarıdan erişemiyorum ben. Dolayısıyla e, bu nokta adet verisine erişebilmek için ben statik bir fonksiyon yazıyorum. Static oku nokta adet. Bakın statik olduğuna tekrar dikkatinizi çekiyorum. Oku nokta adet. Geriye ne döndürecek arkadaşlar? Nokta diyez nokta adet. Nokta diyez nokta adet sınıfın ismini kullanmak durumundayız. Ardından bir tane daha statik fonksiyon oluşturuyorum arkadaşlar. Bu da eşitme. Neyi sorgulayacak arkadaşlar? Biz iki tane parametre göndereceğiz. Nokta türünde iki tane parametre göndereceğiz. Bu noktalar birbirine eşit mi değil mi? İki tane nokta nasıl eşit olur arkadaşlar? Hem x'i hem y'si hem de z'si eşitse bu noktalar eşittir. Değilse de eşit değildir arkadaşlar. Bakın öyle bir sorgulama yapıyoruz. Birinci noktanın x'i ikinci noktanın x'ine eşitse ve birinci noktanın y'si ikinci noktanın y'sine eşitse ve birinci noktanın z'si ikinci noktanın z'sine eşitse bu noktalar eşit demektir ve geriye true döndürür. Değilse else return false diyoruz arkadaşlar. Son fonksiyonumuzda bilgi ver. Normal bir fonksiyon, normal basit bir fonksiyon. Geriye bir değer döndürüyormuş. Yine return dedik. Ne döndürüyormuş? Ee, bizim nesnemizin sahip olduğu x, y ve z değerlerine x oku, y oku, z oku fonksiyonları aracılığıyla biz geriye döndürüyoruz. Şurada da zaten sınıfımızın bittiğini görüyoruz. Şu parantez sayesinde noktanın nokta sınıfının bittiğini buradan anlıyoruz arkadaşlar. Nokta sınıfının kapsamı bu şekilde. Ardından nesnelerimizi oluşturuyoruz. N bir, N iki, N üç. N bire bir, iki, üç değerlerini verdik. N ikiye dört, beş, altı değerlerini verdik. N üçe de bir, iki, üç değerlerini verdik. Ben üç tane nesne oluşturdum. N bir, N iki, N üç. üç tane nesne oluşturduğuma göre arkadaşlar ne olacak? Nokta oku nokta adet ne olacak arkadaşlar? üç olacak. Konsolda görüyoruz. üç adet nesne oluşturduğum için üç oldu. Ardından ikinci statik fonksiyonumuzu kullanıyoruz arkadaşlar. Nokta eşitme. N bir ve N ikiyi gönderiyoruz. N bir neymiş? bir, iki, üç değerlerine sahip. N iki neymiş? dört, beş, altı değerlerine sahip. bir, iki, üç ve dört ve beş, altının birbirine eşit olma şansı var mı? Hayır, yok. Dolayısıyla geriye false döndürecek. Konsolda false yazısını görüyoruz. Ardından yine aynı fonksiyonu kullanıyoruz arkadaşlar. Nokta eşit mi diyoruz? N bir ve N üç. N bir, bir, iki, üç. N üç, bir, iki, üç. İkisi de aynı değerlere sahip olduğu için arkadaşlar true değeri döndürülecek ve konsolda da true değerini döndürmüş oluyoruz. Son olarak da bizim bilgi ver diye bir fonksiyonumuz vardı arkadaşlar. Bilgi ver fonksiyonunu nesneler üzerinden çağırarak N bir bilgi ver, N iki bilgi ver, N üç bilgi ver diyerek bütün nesnelerimizin değerlerini konsolda görüntülemiş olduk. Ee, tekrar söylüyorum. Bilgi ver fonksiyonuna nesneler üzerinden erişiyoruz ama e, eşit mi ve E, oku nokta adet e, statik fonksiyonlarına arkadaşlar sınıf üzerinden erişmemiz gerekiyor. Bu örnekle birlikte dersimizin de sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar dilerim.